Merhaba arkadaşlar, herkese selam. Bugün yine sizlerle birlikteyiz, yemek yapma vakti. Bugün çok değişik özel bir yemek yapmıyorum. Taze fasulye yapacağım, kıymalı. Eminim hepiniz çok lezzetli fasulyeler yapıyorsunuzdur ama bir de benim tarifimi denemenizi istedim. Şimdi isterseniz gelin bir malzemelere bakalım. Arkadaşlar malzemelerim burada. Öncelikle bir tane düdüklü tencere ihtiyacım var benim en azından. Çünkü ben fasulyeyi düdüklü tenceresinde pişirmeyi seviyorum. Hemen 15-20 dakikada pişiyor. Normalde 1-1,5 saat pişirmeniz gerekirken pişirme süresi kısalıyor. Ayrıca burada yarım kilo dana kıymam var. Bir adet orta boy soğanım var. 1 kilo taze fasulye yıkadım, ayıkladım. Bu Almanya'ya özgü böyle kıl fasulye burada var. Ben başka bir yerde görmedim bunu. Zeytinyağlısı pek güzel olmuyor. Etli kıymalı güzel oluyor. İçine biraz sızma zeytinyağı koyacağım. Biraz çiçek yağı, 2 kaşık tereyağım var. Domatesin ekşisini, salçanın ekşisini alması için bir parça şekerim var. Tuz, karabiber. Şimdi hepsinin yapılışına geçelim. Önce tereyağı tencereye koydum arkadaşlar. Biraz erimesi gerekiyor. Yemeklerde yağı bir tık fazla kaçırdığınız zaman çok lezzetli yemekler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Zaten yağsız yemek diyet yemeğine benziyor. Hiç ne tadı oluyor ne tuzu oluyor bana göre. Mutlaka yağı biraz fazla koymamız gerekiyor. Yani çok değil, birazcık. Birazcık şöyle bir iki yemek kaşığı çiçek yağı. Yine bir o kadar da şöyle sızma zeytinyağı koyuyorum. Bunların üçünün lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi soğanı ilave ediyorum. Şimdi kıymasını ilave edeceğim. Karabiber ve tuzu da ilave ediyorum şimdi.
Tuzu karabiberi kendi arzunuza göre yapın arkadaşlar. Ben çok fazla tuzlu yemek yapmıyorum. İyice kavrulacak. Ondan sonra fasulyeleri ilave edeceğim. Kıyma kavruldu arkadaşlar. Şimdi taze fasulyeleri ekliyorum. Şimdi bu da sararana kadar bunu ben kıymayla böyle kavurup sonra domatesini, salçasını koyacağım. İçinde bir güzel bunları böyle karıştıracağız. Altını biraz kısayım. Biraz fasulyelerin sararıp kavrulması gerekiyor. Öyle daha lezzetli oluyor. Şimdi içine domates püresini ilave ediyorum. Bir kaşık kadar da şöyle domates salçası ekliyorum. Bir güzel. Şekerini de ilave ediyorum. Domatesin çiğ tadı gidene kadar iyice böyle kavuracağım arkadaşlar. Sonra biraz su ilave edeceğim.
Birazcık daha karabiber ekleyeyim. Biraz da su. Birazcık. Şöyle üstüne bir parmak geçecek kadar su ilave ediyorum. Ve bir daha bir karıştıralım. Tuzuna bakayım. Düdüklüyü kapattım arkadaşlar. Şimdi buradan hava çıkmaya başladığı an düdüğünü indirip 20-25 dakika kadar saati kuracağım. Ondan sonra yemeğimiz hazır. Evet. Şimdi de saatimi 22-23 dakikaya kuruyorum. Çaldığı zaman yemeğimize bir bakacağım. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. İçindeki buharın çıkmasını bekledim. Şu an açtım ve buhar yok. Rahatlıkla kapağını açabiliriz. Dumanı üstünde. Şimdi servis tabağına alacağım. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Yemeğimi hazırladım. Bir yanına da bir şeyler ilave edeceğim. Biraz sonra da masayı kuracağım. Bugün de böyle geçireceğiz. Görüşmek üzere. Benimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.